Sevgili sektör mensupları, Ev Tekstili Birlik Platformu Bursa buluşmasından merhabalar. Tarihler 9 Temmuz 2025 Çarşambayı gösterirken. Evet, TETSİAD'ın seçimlerine ramak kala TETSİAD Başkan Adayı Sayın Ufuk Ocak bugün sevgili Bursalıları, sevgili TETSİAD üyelerini bir yemekte buluşturacak. Adı üzerinde Ev Tekstili Birlik Platformu Bursa buluşması. Bu büyük buluşma. Efendim, çok değerli TETSİAD üyelerimizden ve Bursalı iş insanlarımızdan bir tanesi yanımızda. Sayın Kadri Baylan, Baylanlar Tekstil'in sahibi. İzninizi rica ediyorum. Efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun. Sizler de hoş geldiniz.
Evet, bir TETSİAD gönüllüsü, bir Ufuk Ocak gönüllüsü olarak düşüncelerinizi almak istiyoruz.
Öncelikle bu TETSİAD seçiminin Türkiye ve Türkiye ev tekstil sanayisine hayırlı olmasını diliyorum. Ufuk Ocak Bey çok tecrübeli bir sanayicimiz biliyorsunuz. Kendileri aynı zamanda İhracatçılar Birliği'nde başkan yardımcısı. Oradaki tecrübelerini inşallah seçimi kazanırsa, tabii ki gönlümüz kazanmasından yana, kazanacak da inşallah. Kazanırsa buradaki tecrübelerini de TETSİAD'la birleştirirse çok iyi bir projeler çıkacağına inanıyorum. Sonuçta bizler için burada gençlere önem veren bir sanayicimiz. Uzun süredir zaten bilindiği gibi üretimde olan bir sanayicimiz, üretici olan bir sanayicimiz. Bizler Baylanlar Tekstil ve diğer kardeş firmalarla beraber Ufuk Bey'in yanındayız. Sıcak bir Bursa gündeminde tekstilci arkadaşlara ve TETSİAD arkadaşlarıma diyeceğimiz inşallah birlikte başaracağız diyoruz. Seçime mutlaka katılmalarını bekliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Efendim, bu konuyla ilgili tüm sektörümüzün duyarlı olacağını eminim ben. Özellikle Türk Ev Tekstil'in kalbinin attığı Bursalıların, Denizlililerin, İzmir vesaire, Ankara, büyük şehirdeki tüm TETSİAD üyelerinin bu konuya duyarlı olacağını ve sandık kurulduğunda da koşa koşa sandığa gelip adaylarını seçeceğine ben adım gibi eminim. Efendim biz karelerle karşınızda olacağız. Bizden ayrılmayın.